Haydi bismillah. Selamünaleyküm kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Noob Oyuncu kanalı. Mükemmel birinci video. Fall Guys oynuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yanımda iki tane salak da var. Ses verin lan. Ses.
Abi salaklık yapma. Niye?
Lan.
Dur dur. Dur bir dakika.
Ya harbi noob'um aga ya. Arkadaş bu nedir? Mahşer gibi oldu. Aga çarpacak. Ag İşte bu. Gelin oynayın lan. Gelin. Eee nuplar. Nuplar benden de noob varmış lan.
Hangi tuşla ileri atladın? Hangi tuşla ileri atladın? E miydi?
Evet. Düzgün oyna bak.
Tamam tamam. Bir satayım ben şunu.
Bak salak salak oynama.
Lan enter'a buna bastım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Ne geldi? İnşallah zor bir şey gelmemiştir. Aha. Lan bu çok zor.
Mükemmel.
Aga ben şeyi seviyorum. Hani bloklarda gidiyorsun ya böyle.
Evet.
Bazıları işte dolu oluyor, bazıları şey olur.
Kanalı yeni açtım arkadaşlar. Mükemmel videoyla mükemmel videolar bekliyor sizleri.
Sonsuz. Bunu atamam.
Abone olmayı da unutmayın. Arkadaşım benden de noobmuş bu arada, onu öğrenmiş olduk. Şu an arkadaşım oynuyor. Arkadaşlar ona kadar sayıyorum. Ölmüş olacak. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Benden noob değilmiş.
Ha ne oldu ne oldu ne oldu?
Benden noob değilmiş.
Maviye geç. Hadi hadi. Hadi lan düşün. Düşün lan. Lan düşün lan.
Ağla lan. Ağla.
Aa!
Aha düştü. Oh.
Oh yes be.
Balına. Aga balı gördün mü? Yunus.
Yes coming bro.
Gel sen oyna.
Aga ne oluyor?
Balı gördün mü?
Uyuyor gerizekalı.
Uyuyor oğlum o.
Bırak bırak, ben kulemi kazanırım oğlum. Abi pro.
Dur dur ben oynayacağım.
Sen sen Ne oluyor aga ya?
Oyunları bu oyunların noob'u oynuyor şu anda arkadaşlar. Yunus uyuma lan. Gerçekten uyuyor.
Aga bana
Ha?
uyuyor.
Tamam. Oğlum haritayı göster. Dışarı gösterme bizi.
Ha şey aga kuyruk kapmaca.
Yok oğlum.
Evet bak adamların götünde kuyruk var.
Ha doğru. Dur. Oyunların noob'u oynuyor arkadaşlar.
Aga aa sende kuyruk var, kaç.
Kuyruk.
Kaç topuk.
Kuyrukları severiz abi.
Run.
Hayır.
Aldım.
Ya.
Eyle alıyorsun galiba.
Köpek. Hayır. Öyle bir şey yok.
Çok şey kaçıyor.
Ya pingim var arkadaşlar. Ben noob değilim ya aslında.
Aga bak önüne gelen de herkese var. Bir tanesini al işte.
Oğlum internet.
Lan ona ne istiyorsun?
Onda kuyruk yok mu?
Oh. Eşat
Aga dur. Alacağız ya.
Al lan.
Oğlum seni tutmam.
Lan o pembe. Tut lan. Ama çok şükür. Aga son saniyelerde artık.
Aga.
Aga her önüne gelen herkese var oğlum.
Aga ne oluyor aga?
<laughs>
Bana kuyruklu birisini verin.
Al onu. Aga çok geç davranıyor oğlum.
Hayır. Hayır.
Son on dokuz saniye hadi lan. Son saniyelerde doğru almaya çalış. Şerefsiz.
Hayır öyle bir şey yok.
Geçti kaçtı. Ömer abi beş saniye çabuk. Çabuk.
Hayır. Hayır.
Hayır ya.
Hayır. Oyunlarım bu.
Olsun bir maç daha girelim.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Dur dur. Neyse çıkalım.
Bir tane daha girelim.
Skin'e bak ya.
Çok güzel bence.
Böyle bir skin mi var? Sen niye alıyorsun ki benden?
Ben çok sevdim ben de. Baksana tek bir şey orası
Ne kadar. <laughs>
Bak kahverengi. Bak kahverengi bana çok yakışır lan Ömer abi.
Dur bir. Pilot giydirelim aga.
Hayır hayır. Aga bak kahverengi bana.
Pilot aga.
Ya aga
Ben severim aga. Dur bu. Çıkart.
Yok lan o değil. Aga yanlış şeyi çıkartayım.
Faransa. Ay.
Yunus bari videoda yapma aga. Böyle mükemmel.
Ee, tamam.
Faransa. Burası.
Oğlum bu uyuyor ya.
Abi ne yapayım, uykum geldi. Ben bu saatlerde uyuyor muyum abi? Uyumuyorum aga. Rüyamda bile. Rüyamda bile Esat'ı Esat'ı gördüm aga rüyamda.
Evet.
Arkadaşlar Yunus'un bacağı sakatlandı. Ben bu arada bunları nasıl keseceğim? Buraları koyamam ki.
Amcayım.
Oğlum bak konuşmasaydınız bu videoyu çok güzel atardık mesela. Çok güzel muhabbet değil mi?
Atardım.
Atacağım ki ben bunu.
Bunu nasıl atacağım? Mal gibi konuşuyor bu salak şimdi.
Atacağım, hayır edit falan yapacağım.
Aga bir de ortaya çıkartıyormuş güzel bir edit var ya, veririm sana yirmi lira aga.
Yemin et. Oğlum video çekiyoruz bak. Sesin kaydedildi.
Abi vallahi salak salak yapmayız. Çok güzel gidiyordu ama ya.
Tamam aga.
Hatırlamıyorum oğlum ne yaptım.
Bir şarkı içeride. Ben oynayacağım.
Hayır ben oynuyorum.
Ben oynayacağım oğlum.
Hayır.
Oyunların da bu. Şşş. Ne oluyor lan? Yalnız şu karakter
Esat ters gidiyor. Esat aga I Q kaç? Bende bile böyle I Q yok. Bir de ben oyunların noob'uyum aga. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yunus aga. Aga şaka söylesene de gülsünler ya video izleyenler. Şaka söyle. Şaka söyle lan. Oğlum usur demedik. <laughs> Mal mısınız? Aga mal mısınız?
Aga açılmıyor ama ama açtım.
Sus aga. Yap.
Yapmadık video.
Of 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 of. Oyunların da bu. İlk Vallahi billahi.
Ben oynamıyorum arkadaş. Ben, ben, ben bu kadar noob değilim.
Ne tarafa doğru gideceğim lan?
Oğlum ters gidiyorsun. Arkadaşlar bak ben değilim. Kaybettin Esat.
Hayır kaybetmem ben. Çık oğlum. Kaybetmem.
Sola bakalım.
Yapamam.
Esat.
Kaybetmedim.
Esat kafana tüküreyim.
Aga salın bir ben oynayayım.
Oyunların da bu.
Aga sen ne oynuyorsun? Aga ne yapıyorsun?
Esat gel otur.
<laughs>